Merhaba arkadaşlar, yeni dersimize hoş geldiniz. Ee, bu dersimizde diğer sözcükler kısmının oluşturulması e, diye bir konu işleyeceğiz. Ee, biliyorsunuz daha önce zamanları yazarken, zaman formüllerini yazarken hep sonunda diğer sözcükler, diğer sözcükler diye bahsediyorduk. İşte o diğer sözcükler bunlar arkadaşlar. En çok kullanılan diğer sözcükler kısmı. Ee, bunun oluşturmayı nasıl yapacağız? Hemen bakıyoruz. Yani ben anlatmadan önce mutlaka defterinize bu, bu şekilde yazın. Ondan sonra videoyu dinleyin. Şimdi arkadaşlar e, to'nun e, iki tane manası var. E, to bir tanesi mekmak mastar. Bir önceki dersimizde görmüştük. Fiilin önüne geldiği zaman mekmak e, manası veriyor. E, diğer e, manası da daha önceden bildiğimiz e, a, y, ya, yani oraya, yani yönlenme, e, yön verme e, manası geliyor, manasındaydı. İki tane manası var. Bunlar var. Daha sonra with var ki with kelimesi ilk defa e, duyuyoruz. Tabii temel İngilizceye başlayanlar belki daha önceden de duymuşsunuzdur. İle birlikte demek. E, by kelimesi var arkadaşlar. Vasıtasıyla demek. E, by'dan sonra mutlaka bir vasıta ismi gelir. Taksi gibi, tren gibi, otobüs gibi vesaire, araba gibi. E, from var. From'u biliyorsunuz. Dendan ama bir yerden, yani fiziksel olarak dendan bir yerden. Bir de başka bir e, dendan da var. Onu sonra ileride işleyeceğiz. Bu fiziksel olarak from dediğimiz zaman. Mesela where are you from? Bunu çok duymuşsunuzdur. Nereden geliyorsunuz? Bu fiziksel bildiğimiz bir yer. E, for var arkadaşlar. For da için demek. Bunlar en çok kullanılan diğer sözcükler. Şimdi bunu bir tek bir cümle içerisinde kullandık. E, ona bir bakalım. Şimdi we are coming. Burada ne diyor? Biz geliyoruz. Bu şimdiki zaman. We are coming. Biz geliyoruz. To this course. Bu kursa. This course, bu kurs. To, E, A, Y, A. With our friends. Arkadaşlarımızla birlikte, arkadaşlarımızla veya by bus, otobüs vasıtasıyla, from our house, evlerimizden, from our houses da olabilir burası arkadaşlar, evlerimizden, for, için, to learn, öğrenmek, mekmak manasında to burada learn'den önce gelmiş, English. Biz İngilizce öğrenmek için evlerimizden otobüsle arkadaşlarımız ile birlikte bu kursa geliyoruz. Cümle tamamen bu arkadaşlar. Diğer sözcükleri gördük değil mi? Burada asıl zaman we are coming, biz geliyoruz. Diğerleri de detaylar, detaylandırılmış. Tekrar cümleyi burada e, tercüme etmişiz. İngilizce öğrenmek için evlerimizden otobüsüyle arkadaşlarımızla bu kursa geliyoruz şeklinde de cümleyi tercüme edebilirsiniz. E, burada da bayağı bir yararlı bir bilgi olduğunu düşünüyorum bunun. Bunu da tekrar tekrar okuyun arkadaşlar. E, bu dersimizde bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.